Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mobizen'de video nasıl atılır onu öğreneceğiz. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyelim bir tane videonuzu çektiniz. Şimdi böyle giriyorsunuz Mobizen'e. Durun, kapatın arkadaşlar. Dur. Mesela diyelim arkadaşlar. Bu hangi videomuş? Mesela diyeyim ben bu videoyu, evet arkadaşlar, buraya basıyorsunuz. Sonra YouTube'a basıyorsunuz. Sonra başlık diyoruz. Yazıyoruz ki herkes bir tane başlık yazabilir. Ben kafa topu 2 oynuyoruz yazıyoruz arkadaşlar. Evet, ondan sonra açıklamayı istediğiniz gibi yazın. Ben böyle yazacağım. Evet arkadaşlar. Yazdık. Ondan sonra sonrakine basıp yükle. Evet arkadaşlar, burada da bir tane video yüklüyorum. Ben çıkardım diye. Arkadaşlar evet, buradaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, böyleydi videomuz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.